Ve bugün akıl hastalarının içine düşmüş oldukları çıkmazlar da aynı şekilde Allah'ın zikrinden uzak kalmalarından dolayıdır. Onun için Allah'ı zikredin. Çoluklarınızın, çocuklarınızın buhran ve sıkıntılarının sebebi Allah'ın zikrinin nurunu almaması sebebiyledir. Bugün insanların depresyon ilaçlarının kullanmalarının en büyük sebebi Allah'tan yüz çevirmektir. Ruhun gıdası olan zikri vermemelerinden dolayıdır. فَوَيْلُ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. Allah'ın zikrine karşı gelme hususunda kalpleri kas katı olanlara yazıklar olsun diyor ayet-i kerimede. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Allah'ı zikretmezse şeytanı musallat kılarız diyor. Bunu kim söylüyor? Allahü Teala. Ve şeytan onun diyor artık ayrılmaz bir dostu olur.